Yaban mersini.
Bunları nerede paketliyorsunuz?
Biz bunları şu an konserve imalathanemiz
Nerede yani? Siz misiniz?
Yok.
Değil misiniz? Tamam. Buradan senden kiralıyor. Hoş bulduk. Nasıl işler?
Çok şükür idare ediyoruz. Eşinize ben bir hediye hazırladım.
Öyle mi?
İletir misiniz?
Niye zahmet ettiniz?
Estağfurullah, ne demek?
Ne o, çanta mı?
Çanta, kendi ördüğüm bir çantayı hediye etmek istiyorum.
Zahmet ettiniz ama ya.
Bugün gazeteciler günü ya.
Gazeteciler günü.
Gazeteciler günü.
Evet. Afiyet olsun. Ben aşağı yukarı hepsiyle konuşma fırsatı buldum. Onlara dedim ki Giresun'u beğendiniz mi? Evet, Giresun çok güzel dediler. Peki Giresunlu sizi iyi ağırladı mı dedim. Çok güzel ağırladı dediler. Size fındık ikram ettiler mi dedim. Bize o kadar çok fındık yedirdiler ki kilo aldık dediler. İşte böyle önemli bir etkinliğe, böyle güzel bir şekilde ev sahipliği yaptığınız için Giresun'a ve Giresunlulara çok teşekkür ediyoruz. Bugün şehrimize kazandırdığımız projelerin açılışlarını gerçekleştirdik. Yeni projelerin imzalarını attık. Ben bugün kürsüde söyledim. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak Giresun'da hemşerilerimiz, bu şehir neye ihtiyaç duyuyorsa o yatırımı biz buraya kazandıracağız. Biz Gençlik ve Spor Bakanlığımızla birlikte bu ilçeye bir tekstil fabrikası inşa ediyoruz. Ve inşallah tamamlandığında yatırımcısı hazır, orada 300 gencimiz istihdam edilecek. O fabrikamızda Görele'mize hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Horon günlerimizin ağası.
Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Bakanım, ayaklarınıza sağlık.
Efendiye, AK Parti Giresun Milletvekilimiz Sayın Cemal Öztürk Beyefendi'ye, haberindekilere
Değerli milletvekillerimize, Başkanımız Tolga Erener Beyefendi alkışlarla sahnemize davet ediyoruz.